Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir sabah. Bugün tavuklarımızı bahçeye açtık. Bahçemiz. Biraz dolaşsınlar diye. Evet, burada köy tavukları, mavi yumurta tavukları mevcut. Burada horozumuz var. Tavukların dışarıda dolaşması çok önemli arkadaşlar. Sürekli kümesin içerisinde durduğu zaman verimi yine tekrar azalır. Dışarıda gezmesi, toprak yemesi, toprağın içindeki böcekleri yemesi, yeşilliklerden yemesi. Şu an yeşillik kalmadı tabii ki ama çok önemli. Burada yine diğer tavuklarımız mevcut. Bunların hepsini bu sene çıkarttık. Burada beç tavuklarımız var yine. Bakalım kaç tane yumurta var. Evet. Burada bir tane mavi var. Folluklarımız sabah. İki tane de normal var. Burası kırılmış. Burayı yapmamız lazım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.